Şu an Adana'nın en merkezi, en değerli alanı Millet Bahçesi yapılacağı açıklanan arazinin üzerindeyiz. Buraya sadece 4 ay önce tam 43 Milyon liraya bir firmaya ihale edildi. İhaleyi alan firma daha önce Erzurum Organize Sanayi Bölgesi'nde devleti tam 11 milyon zarara uğratmış ve oradaki işi yarım bırakmıştı. İhalenin veriliş şeklinden fiyatına kadar araştırılmalıdır diye biz buradan defalarca uyardık. Ama maalesef 43 milyon liraya verilen ihalenin aslında her işi ultra lüks yapılsa bile buradaki maliyet 10 milyon lirayı geçmeyecekti. Fazladan milletin cebinden tam 33 milyon lira daha fazla ödeyeceklerdi. Ranta yetmemiş olacak ki AKP'li burayı alan müteahhit firma burada şimdi gördüğünüz gibi bakın beton kullanımında en kıymetli agrega malzemesi dene adlandırılan çakıl ve kumu aldı. Fahiş fiyatla bedelle burada satışını yaptı. AKP'nin ranta doymayan müteahhidi en az 6-7 yerde kazısını yapmış, her yerde pisliğini olduğu gibi bırakmış. Yine burada da hem beton yapımında kullanan hem çakılı hem kum malzemesini almış. Müteahhit cebinden 1 lira para çıkmadan Adana'nın kendi topraklarından 5-6 milyon lirada burada yeni kaynak yarattı kendine. Pisliğini de Adana'nın göbeğine bıraktı gitti. Ne AKP iktidarı ne AKP iktidarının müteahhitleri ranta doymuyor. Her girdiği bölgeyi, her girdiği şehri de talan etmeye devam ediyorlar.